Mustafa'nın sorusuna özel olarak cevap vereceğim de. Ee, şimdi e, çok fazla konuşmayacağım başkan. Çünkü yedi saatlik bir uçak yolculuğunun arkasından geldim. <clears throat> Uyudum, uyuyacağım yani. Ama disiplin kurulu üyesi olmam e, nedeniyle birkaç şey sö- e, söylemek istiyorum. E, öncelikle Sabri Başkan'ın sunumu için teşekkür ediyoruz. E, arkasından e, Sayın Bakan'ın da Çalıştay konularıyla ilgili e, verdiği bilgiler için ve bu girişim için teşekkür ediyoruz. Bütün arkadaşlar e, katkılarda bulundu. Esasında burada e, tabii e, konuşulan belli konular var ama e, herkesin deneyimlerini burada aktarması da önemli. <clears throat> Belki bu anlamda ben de birkaç şey söyleyerek faydalı olmaya çalışacağım. Ee, Sayın Bakanımız Çalıştay konuları arasında önemli bir şey söyledi. Ee, mesleki şüphecilik, denetçinin mes- mes- mesleki e, şüphecilik ve e, mesleki e, yargı e, kriterlerinden bahsetti. E, şimdi e, işin e, yani disiplindeki çalışmalardan biliyoruz. E, böyle bir yanı var. Çok e, tabii uç bir örnek bu Hakkari Yüksekova çizgisi ama e, yani o uç noktalardan e, bakarsak daha iyi görebiliriz. E, burada mükellefin ikametgahı, bunu daha önceki e, yaptığım sunumda da söylemiştim. İkametgahı İstanbul'da, iş yeri Hakkari'de, e, mal aldığı yer İstanbul'da, ihraç e, ihracat yaptığı yer Halkalı şeyi çıkış kapısı Macaristan ve iş yeri şeyde yalnız e, Yüksekova'da. E, şimdi bunun e, iş, iş yerine baktığınız zaman iş yeri e, on beş yirmi metrekare, işte bir masa bir sandalye var. E, yeni açılmış muhtemelen. Kirası aylık elli lira. Hiç işçi çalıştırmıyor. E, sabit kıymeti demirbaşı, e, taşıt aracı yok. E, e, onun dışında e, muhasebe bilgilerine baktığınız zaman mizanla e, banka yok. E, sadece kasa şey diyor. Kasa yani e, milyonlar ölçüsünde işliyor. E, şimdi ha, onun dışında e, işte alıcılar ve satıcılar hesapları şişmiş, tahsilat yok, ödeme yok. E, Şimdi bunlar hep risk faktörleri. Sayın Bakanım, siz daha iyi biliyorsunuz. Biz sizden derslerde de öğrendik. Ee, bir yeminli mali müşavirin bu risk faktörlerini mesleki şüphecilik e, anlayışı içerisinde değerlendirip mesleki bir yargıya varması lazım. Şimdi orada e, buna benzer olaylarda da e, tabii buradaki e, hazır bulunan arkadaşları tenzih ederim ama e, bir kısım meslektaşımız işte o zaman baktık bu kod listesinde değildi. Ondan sonra bizim zaten Danıştay içtihatlarına göre e, şeyimiz e, bu anlamda karşıt inceleme yükümlülüğümüz yok, yetkimiz yok falan. Yani buralardan bir şeyler çıkarmaya çalışıyorlar ama ya şimdi Allah için yani bu firmaya bakınca neresinden tutsanız e, <laughs> ortada şey, elinizde kalıyor. E, buna bir kere yani mesleki şüphecilik e, yaklaşımıyla e, ilgilenseniz e, esasında burada bir sürü olay ortaya çıkacak. O bakımdan e, ben bu e, hatta bizim disiplin kurulu kararlarında da bu, bu şeye çok e, yer verdik. Yani şeyin yeminli mali müşavirin bütün bu risk faktörlerini değerlendirip mesleki şüphecilik e, ölçüsüyle yaklaşıp vicdani bir kanaate varması gerektiği noktasından yaklaştık. E, buna önem veriyorum. E, hatta e, Sabri Başkan bir de belki şöyle bir şey de yapılabilir. Nasıl Yargıtay kararları, Danıştay kararları isimler silinerek neşrediliyor. Bizim de e, bu belki derecattan geçtikten sonra Sayın Bakanım siz daha iyi bilirsiniz, TÜRMOB şeyinden e, bu, bu kararlar yayınlanırsa e, bizim de e, esas alacağımız ölçütler belki daha somutlaşmış olabilir. Ben lafı daha uzatmak istemiyorum. Yani özellikle bu konuya e, değinmek istemiştim. Teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum.
Evet, yani bir içtihat da oluşmuş olur bazı konularda.
Evet, Sayın Sülü, Profesör Doktor Sülü Apak Hocam, şeyi mikrofonu rica edeyim yavrum, hemen oraya ulaştırın. Ben bazı notlar alıyorum. Benim cevap vermem gerekli hususlarda vereceğim cevap.
Öncelikle Sayın Başkanım, bu bulduğunuz şeyler için çok teşekkür ederiz. Yani bayağı bir emek e, ve çok da açıklayıcı oldu. E, şimdi öncelikle e, bu işin tamamlanması için e, mesela bankaların yapmış olduğu çalışmalarda yeminli mali müşavir raporlarını firmalardan almayıp kendileri değerlendirmesi esasında olayı kapatmıyor. Orada bir sıkıntı yaratıyor. Şimdi ondan sonra e, vergi müfettişi ne yapıyor? Gidiyor bankadan fiyat istiyor. Bu inşaat kaça çıkmıştır örneğin. Onun verdiği fiyat kendi çalışması. Bankaların yapmış olduğu da tek düze zaten belli bir e, standardı yok çoğu zaman.
Dolayısıyla e, mali müşavirler burada kendi savunma hakkını yapamıyorlar. E, bankaların kendi değerlendirdikleri raporlara göre. Gidiyor bankadan fiyat istiyor, o da farklı bir şey söylüyor. Halbuki yeminli mali müşavirlik raporlarını almış olsalar e, olay biraz daha farklı olur, biraz daha lehe olur, daha standart hale gelir. E, bir de tabii zaman içinde bu meslek yirmi beş sene oldu. Ben de işin gene bir kısmında e, hatırlıyorum. bin dokuz yüz seksen yedide ben Emlak Bankası'nın Krediler Müdürü'ne atanmıştım. Tabii o zaman tek düze hesap planı falan da bir şey yoktu. İnşaat sektörü, biz belli standartlar çıkartmaya çalıştık. Orada Sayın Bakan'ın da bir iki kere ziyarete gelmişti hatta, hatırlarlar. Yani biz orada çok güzel standartlar çıkardık ve ondan sonra belli ölçüde bunları yaptık. Ne denetim firmaları vardı, ne bir şey vardı o zaman, ne bağımsız denetim vardı falan. Ondan sonra tabii olaylar, e, da, tabii değişince Türkiye'de bizim hafıza kaybımız çok kolay olan bir milletiz. İşte banka kapandı on beş sene sonra. Ondan sonra bütün çalışmalar falan gitti, bir baz da yaratılmadı. E, şimdi mesela inşaat sektörüyle ilgili her bankanın kendi standartları uygulanmaya çalışıyor. E, bir bilgi birikimi de yok bu arkadaşlarımızın çoğunun. Yani o, çünkü inşaat sektörünün ne olduğunu da pek bilemiyorlar ki inşaat sektörü çok metaneli bir sektör yani. Fiyat tespiti çok zor olduğu için e, söylüyorum. E, tabii e, gene sektörlerle ilgili bazı raporlar alınırken mesela bir sektörde on sene önceki olay neydi, mesela yirmi sene önceki olay neydi dediğin zaman e, orada eski raporlar alınıyor bazen, onu görüyorum. Ama o sektörde bir eksen kayması var. Mesela tekstil sektörü çoğu yirmi sene önce çok büyük yatırımlar vardı. Şu anda çoğu kapanıyor. E, ne bileyim biz gene e, bankada görev yaparken e, Antep'e gidiyorduk. Bu bir sürü şeyler, hayvancılık yapılıyor, Orta Doğu'ya ihracat yapıyoruz diyorlar. E, şeye Mersin'e gidiyoruz, narenciye Orta Doğu'ya gidiyor diyorlar. Bugün ithalat yapıyor Türkiye onları. Tekstil işte kapanıyor, ölüyor, bitiyor. Ee, bazı işte otomotiv sektörü çok geriydi, şu anda daha ileri. Kimya öyle, elektrik öyle falan. Ee, tabii bu sektörlerdeki dinamizm de değerlendirmede e, belli bir hareket getiriyor. O tabii gene Sayın Bakan'ın dediği e, kalite kontrol standartları eğer tam uygulanmış olsa bir takım sorunlar zaten aradan halledilecek. Yani onun, o çok önemli. Onun gelişmesini yakından takip etmek lazım. Evet, hepinize sabrınızdan dolayı çok teşekkür ederim. Özellikle Sayın Başkanıma çok değerli, aydınlatıcı bir konuşma oldu. Evet, saygılar sunuyorum. Sağ olun.
Çok teşekkür ediyorum sevgili hocam. Şimdi sevgili arkadaşlarım, şimdi İstanbul Yeminli Mali Müşavirler Odası tüm yönetim kurulu üyeleri gerçekten çok sağduyulu. Yeminli mali müşavirin kılına leke gelmemesi için elinden gelen bütün gayreti sarf ediyor. Şunu bilesiniz ki gelen yüz dosya geliyorsa bunun doksan beş tanesi reddediliyor zaten. O da tarafından. Herhangi bir soruşturmaya mahal, disipline gönderme mahal yoktur diye karar veriyor. Bunu Sayın Başkanımız da defalarca toplantılarda söylemiştir. Bunu söylerken de şunu esas alıyoruz. Tartışıyoruz tabii ki. Yeminli mali müşavirin asli görevi meselenin içeriğini yakalayabilmek, ana nokta yakalayabilmek. Teferruatlarla uğraşmaması. Yani nasıl bir inceleme elemanı bir rapor yazdığı takdirde teferruatla değil asılla uğraşıyorsa yeminli mali müşavirin görevi de bu olmamalı. Bunu tartışıyoruz orada. Bunu gerekçe olarak yazıyoruz. İnanır mısınız? Ben yazdığım raportör raporları üç sayfa, dört sayfa gelen dosya hakkında. Niye yazıyorum bunu? Bunu Maliye Bakanlığı'na gittiği zaman bu yapılan raporun gerçekten bir işe yaramadığını, yeminli mali müşaviri herhangi bir ağır kusur olmadan uyduruk bir iddialarla suçlandığını, açık açık söylüyorum bunu yazarken de. Bu yeminli mali müşavirlik müessesesine vurulan bir darbe olduğunu ve aynı zamanda Maliye Bakanlığı'na dönüşümünün acı olacağını, çünkü mükellefin belli bir yerde Y M M'ye güvenmediği gibi maliyede de güvencinin azal... Aynen bunu yazıyorum. Ben yazıyorum rapor, rapor erinmeden. Dolayısıyla yüzde doksan beşi reddediliyor. Geri kalan yüzde beşlik bölümü de TÜRMOB tarafından zaten itiraz ediyor, orası reddediyor. Yüzde bir, iki, üçlük bölüm ancak yargılanıyor. O safhalarda tasdik oluyor, cezalar vesaire. Benim anlatmak istediğim tüm bu olaylar yukarıda, bunların tamamı ceza alıyor, şöyle oluyor, böyle oluyor anlamında demiyor. Lütfen bunları bir yeminli mali müşavirin bir inceleme elemanı tarafından e, sorumluluk raporu yazması bile hoş değil, hoşlanmıyorum. Neden? Ona bir yazı yazıyorum. O da. Sorumluluk raporu yazıldığı zaman savunması isteniyor. O savunmadan sonra alıyor, günlerce uğraşıyor, çalışıyor ve o yeminli mali müşavir üzülüyor. Öyle demeyin yani, bu hepimiz için bu geçerli. Üzülüyor. Ne olacak diye sonuç için üzülüyor. Ben bunlardan dolayı lütfen ağırlık noktaları buralar. Bunların lütfen dikkat edin demek istiyorum. Tek benim amaçladığım olay o. Öbür türünü zaten biliyorsunuz. Sayın Başkanımız da kürsüde de söylüyor. Ben defalarca da burada bunu anlatıyoruz. Disiplin kuruluna gitse bile bazı noktada disiplin kurulu da eliyor bazı dosyaları. Hiç göndermiyor. Ceza bile vermiyor.
Şimdi e, bunu böyle bilesiniz. Ama biraz önceki söylediğim çok önemli noktalar bizi aynı zamanda yıpratıyor.